Kalbini İstanbul'a bıraktı. Ricardo Quaresma ve Beşiktaş aşkı. Her kulübün bir efsanesi vardır. Ama bazı efsaneler sadece kupalarla değil, bıraktıkları izlerle hatırlanır. Bu sahada dans eden bir sanatçının tribünle göz göze geldiğinde bile tribünü ayağa kaldıran bir adamın hikayesi. Bu Ricardo Quaresma'nın Beşiktaş'ta yazdığı ayrılıklarla ve tutkuyla dolu bir aşk hikayesidir.
Quaresma, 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 Quaresma!
Kapkara gözlerinle yaktın sineden, aşkınla tutuşup yandım çingene. Ruhumu koparıp aldın bedenden, uğruna sararıp soldum çingene. Karanlık gecede ateşin başında takılır zillerim.
2010 yazıydı. Beşiktaş yıldız transferlerle adına söz ettiriyordu. Taraftarlar heyecanla havalimanına akın etti. Bir Portekizli İstanbul'a geliyordu. Ama bu sıradan bir futbolcu değildi. Onun adı Ricardo Quaresma'ydı. Sahada top ayağına her geldiğinde stat sessizleşiyordu. Çünkü herkes bir trivela bekliyordu. İlk maç, ilk çalım, ilk trivela. O andan itibaren Quaresma sadece bir oyuncu değil, Beşiktaş'ın simgesi haline geldi.
Kapkara gözlerinle yaktın sineden, aşkınla tutuşup yandım çingene.
Ama futbol sadece güzel anlardan ibaret değildir. 2011'den itibaren Beşiktaş ekonomik sıkıntılara girmeye başladı. Kadroda problemler, maaş ödemeleri, kulüp içi kaos. Quaresma sahada elinden geleni yapıyordu.
Kapkara gözlerinle yaktın sineden, aşkınla tutuşup yandım çingene. Ruhumu koparıp aldın bedenden, uğruna sararıp.
Ama yönetimle olan ilişki yavaş yavaş çatırdıyordu. 2012'nin sonlarına doğru antrenmanlara alınmayan Quaresma yönetim tarafından kadro dışı bırakıldı. Taraftar onun için her maçta tezahürat yaparken o takım arkadaşlarıyla ayrı çalışıyordu.
Ve 2013'ün Ocak ayında sessiz bir ayrılık gerçekleşti. Ne vedalaşabildi ne de hakkıyla uğurlandı. Bir sabah Beşiktaş resmi sitesinde bir açıklama. Ricardo Quaresma artık Beşiktaş oyuncusu değil. Quaresma gitti ama kalbimizi de götürdü.
Quaresma, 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 Quaresma!
Aradan geçen 2 yılda Quaresma Katar'a gitti. Porto'ya döndü, Avrupa'da dolaştı ama hiçbir yerde mutlu olamadı. O günlerde verdiği bir röportajda şöyle dedi: Ben Beşiktaş'tan ayrıldım ama Beşiktaş benden hiç çıkmadı. 2015 yazında yeniden gündeme geldi ismi. Taraftarlar sosyal medyada ayağa kalktı. Quaresma geri gelsin. Ve oldu. Ricardo Quaresma 2015 yazında yeniden İstanbul'a indi. Bu defa Vodafone Arena'ya adım attığında gözleri doluydu. Taraftar onu hiç unutmamıştı ve o da geri geldim demedi, evime döndüm dedi. 2015'te geri döndüğünde bazıları tereddüt etti. Acaba eski Quaresma mı dediler. Ama o hiçbir şey söylemedi. Cevabını sahada verdi. O sezon attığı trivela goller, yaptığı asistler, oynadığı büyük maçlar Q7 geri döndü dedirtti. Beşiktaş 2015-2016 sezonunda Süper Lig şampiyonu olurken Vodafone Arena'da her gol sonrası tribünler onun ismini haykırıyordu. Ve bir sezon sonra 2016-2017'de bir kez daha şampiyonluk geldi. O kadroda Quaresma sadece bir yıldız değil, artık bir liderdi. Taraftar onu bağrına bastı. O da onlara ben buradayım dedi. Bir röportajında şöyle dedi: Ben tribünleri gördüğümde daha iyi oynuyorum. Çünkü onların sevgisini hissediyorum. O sevgiyi herkes hissediyordu. Çünkü o tribünle oynamıyor, tribünle yaşıyordu. Ama zaman akıyor, yıllar geçiyor ve futbol dünyası acımasız. 2018'den itibaren Beşiktaş'ta işler değişmeye başladı. Performanslar düştü, kadro yaşlandı, teknik direktörler değişti. Quaresma hala sahadaydı, hala çalımlar atıyor ama artık her çalım eskiden daha çok yoruyordu onu. 2019 yazında takımın başına Abdullah Avcı getirildi ve onun sisteminde 35 yaşındaki Quaresma'ya yer yoktu. Artık kenarda bekleyen değil, tamamen dışarıda bırakılan bir figürdü. O ise Beşiktaş'tan ayrılmayı hiç düşünmemişti. Kalbinde hep orada futbolu bırakmak vardı. Ama bu hikaye öyle yazılmadı.
Kapkara gözlerinle yaktın sineden, aşkınla tutuşup yandım çingene. Ruhumu koparıp aldın beden, Uğruna sararıp soldum çingene. Karanlık gecede ateşin başında takılır zillerim.
29 Ağustos 2019 resmi açıklama geldi. Quaresma ile yollar ayrıldı. Kimse hazır değildi. Ne tribünler ne de o. Ne de o formanın içindeki kalp. Beşiktaş'tan ayrıldı ama şehirden ayrılmadı. Çünkü İstanbul onun eviydi. Sezon sonuna kadar Kasımpaşa ile anlaştı. 30 Ağustos 2019'da Ankaragücü karşısında yeni formasıyla sahadaydı. Ama o maçta ne gözleri parlıyordu ne de kalbi o renklere aitti. O sadece oradaydı. Beşiktaş'tan sonra ilk kez bu kadar yalnızdı. Bugün ondan geriye yüzlerce maç, onlarca asist, birkaç şampiyonluk kalmadı. Sadece geriye tribünle kurduğu o tarifsiz bağ kaldı. Ricardo Quaresma sadece bir Portekizli futbolcu değil, İstanbul'un evladıydı. O Beşiktaş'ta oynayan değil, Beşiktaş'ı yaşayan bir adamdı. Taraftar hala onu unutmadı. Vodafone Park'ta hala Trivela gelse herkes dönüp Quaresma mı diye bakıyor. Çünkü bazı isimler ayrılır ama unutulmaz.
Quaresma, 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 Quaresma!
Kapkara gözlerinle yaktın sineden, aşkınla tutuşup yandım çingene. Ruhumu koparıp aldın bedenden, uğruna sararıp soldum çingene. Karanlık gecede ateşin başında takılır zillerim.